Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Vodafone'dan bedava bir şekilde, ücretsiz bir şekilde nasıl internet kazanabiliriz? Bunu videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle e, bu sitenin kayıt linki videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan bu siteye ulaşabilirsiniz. E, siteye geldikten sonra arkadaşlar buradan yapmamız gereken şurada şimdi yükle diye bir buton var arkadaşlar. Ona basacağız. Bu App Gallery'yi zaten çoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Önceden de vardı. Ee, ve bitmişti. Şimdi tekrar yeniden geldi. Ee, yeniden internet veriyor. Bu arada ben Vodafone diyorum ama tüm hatlar yapabilir bunu. Vodafone, Turkcell, Türk Telekom. Ee, bunu da söyleyeyim. Şimdi buradan e, şimdi yükle butonu hemen basıyoruz. Şimdi yükle butonuna bastıktan sonra biraz bekliyoruz. Ve e, böyle bir uyarı veriyor. Buradan tamam dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi indirim işlemi başlıyor. Ee, indirim işlemi şimdi bittikten sonra burada videoyu durduracağım. İndirim işlemi bittikten sonra tekrar videoyu geri devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, e, videoyu bu arada sonuna kadar dikkatli izleyin. Önemli yerler var. Oralara e, bakmazsanız yapamazsınız arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar indirim işlemini yaptık. Buradan hemen yükle diyelim. E, ve cihazımıza yüklenmesini burada da biraz bekliyoruz arkadaşlar. Yine burada tekrar durduracağım. Yükleme işlemi bittiğinde videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet, e, cihazımıza yüklendi. Şimdi buradan hemen aç diyelim ve uygulamaya girelim arkadaşlar. Evet, buradan arkadaşlar e, yapmamız gereken ileri, ileri, yani bunları kabul ediyorsunuz, izin ver falan. Bunları kabul ettikten sonra tekrar bekliyoruz ve e, gördüğünüz gibi zaten direkt önümüze çıkıyor. E, burada haftalık iki gigabayt var. Günlük bir gigabayt var. Ve beş yüz megabayt var arkadaşlar. Şimdi e, onun dışında işte bunu daha sonra diyelim, işte ücretsiz içecek, çiçek sepeti, yirmi beş T L kupon gibi şeyler var. Şimdi nasıl kazanacağız, nasıl çarkı çevireceğiz hemen ondan bahsedeyim hızlıca. Buradan ben kısmına giriyoruz. E, ben kısmına girdikten sonra şurada Huawei kimliğinize giriş yapın diyor. Buraya giriyoruz. Buradan bize bu uygulamanın yüklenmesi gerektiğini soruyor. Yani bunu yüklememiz zorunlu buradaki uygulamayı. Buradan hemen yükle dediğimizde bunu da indirmesini beklememiz lazım arkadaşlar. İndirme işlemi tamamlandığında böyle bir uyarı geliyor. Buradan yapmamız gerekenler ayarlar kısmına giriyoruz. Ve burada bu kaynaktan gelen uygulamalara izin ver e, kutucuğunu açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra buradan tekrar yükle dediğimizde bunun da yüklenmesini hemen bekliyoruz. Evet, yüklenme işlemi de bitti. Ee, buradan, buradan sonra yapmamız gerekenler hemen bitti diyoruz. Bitti dedikten sonra e, tek aynı Huawei kimliğinizi giriş yapın sekmesine tıklıyoruz.
Hesabımıza giriş yaptığımıza göre artık buradan öne çıkanlar kısmına giriyoruz ve en üstte uygulama indir kazan, yani çark resmi olan görsele tıklıyoruz böyle. Tıkladıktan sonra e, bunun da bekliyoruz biraz yüklenmesini. Bir on saniye, on on beş saniye kadar. Evet, şimdi e, gördüğünüz gibi çark kısmı geldi. Peki buradan nasıl çark çevireceğiz? Hemen ondan bahsedelim. Çok basit. Buradan herhangi bir tane uygulamayı indiriyorsunuz cihazınıza. İndirdikten sonra hesabınıza e, bakın şurada bu hafta kalan hediye hakkınız sıfır yazıyor. Orada bir olacak arkadaşlar. E, bir tane uygulama indirdiğinizde. E, sonra e, orada bir olduktan sonra çarkın üstüne basarak çarkı çevirebilirsiniz. Onun dışında aşağı indiğimizde bakın burada ekstra kupon kazanmak istiyorsanız da e, arkadaşın kampanyaya davet edip günlük bir gigabayt internet paketi kazanabiliyorsunuz. Burada davet et dediğinizde e, sizin bir linkiniz olacak. O linkinizle arkadaşınıza bu e, linki gönderiyorsunuz ve uygulamayı indirip kaydolduğunda e, size bir adet günlük bir gigabayt internet paketi kuponu geliyor arkadaşlar. Bu şekilde de davet ederek de kupon kazanabiliyorsunuz. Fakat şöyle detaylar dediğimizde e, sadece bir kupon kazanabilirsiniz diyor. Bu uyarıya da dikkat edin arkadaşlar. Buraya da bakabilirsiniz. Şimdi şundan da bahsedeyim. Mesela siz indirdiniz. İşte ne bileyim haftalık iki gigabayt çıktı diyelim. Ee, peki bunu nasıl hattınıza yükleyeceksiniz? Hemen ondan da bahsedeyim. Mesela size atıyorum iki gigabayt internet çıktı. Çıkınca orada size bir kupon kodu verecek arkadaşlar. O kupon kodunu kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra bu sitenin de kayıt linki videonun açıklama kısmında mevcut. Bu siteye geliyorsunuz arka-, e, bu siteye geliyorsunuz. Geldikten sonra şu telefon yazan yerine telefon numaranızı yazıyorsunuz. Katılım kodu kısmına da e, kopyaladığınız kuponu buraya yapıştırıyorsunuz ve alttaki ben robot değilim yapıp gönder dediğinizde hattınıza e, internet geliyor arkadaşlar. E, yani bir gün içinde falan gelir. Sistem bu şekildeydi. E, normalde ben de çark çevirip e, size göstermek isterim ama video fazla uzun olduğu için bu e, çark çevirme kısmını göstermeyeceğim. Zaten basit. Uygulamayı indirdiğinizde direkt hesabınıza tanımlanmış oluyor. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız bir nokta varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.